Çok tatlı bir güzellik uzmanıyla birlikteyiz. Bize yaş almak kaçınılmaz bir son. Ama yaşının güzeli olmak çok mümkün. Onu anlatacak. Hoş geldiniz öncelikle. Bu hep cilt bakım rutinleri falan yapılıyor ya, artık 7'den 70'e herkes cilt bakım rutini yapıyor.
Hoş bulduk.
İşte bakıyoruz, hatta şeyde sosyal medyada da bakıyorsunuz da tak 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 böyle vuruyorlar. Ben bunu kullanıyorum, şunu kullanıyorum. Gerçekten bir güzellik uzmanına sormak isterim. Bir cilt bakım rutini ne zaman başlamalı?
Aslında çok genç yaşlarda başlaması gerekiyor. O gerçekten tak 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 yapıyorlar ya. <laughs> Bir kere evet, şu an evet, yeni moda.
Öyle değil mi ama hep şey, ben bunu kullanıyorum cilt bakım rutinlerim. Ama şunu söyleyeyim. Siz doktorla ve güzellik uzmanlarıyla ilerleyin.
Kesinlikle.
Herkese iyi gelen sana iyi gelmiyor.
Ya o kadar güzel bir şey söylediniz ki bu gerçekten çok doğru bir şey ve çok doğru bir yaklaşım. Şimdi bizim gençlerimiz artık şöyle yapıyorlar. İşte bakıyorlar tık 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 tık.
Evet.
İşte ben bunu kullandım falan. Halbuki mesela bunu kullanan ve öneren kişi 50 yaşında olabilir ya da işte cildi yağlı olabilir. Ona iyi gelmiş olabilir.
Evet.
Ona iyi gelen size o an iyi gelmeyebiliyor.
Sana iyi gelmeyebilir. Şimdi genel geçer bazı şeyler durum dışında yani. Bazı şeyler var. Rutin bana da iyi gelir, sana da iyi gelir.
Tabii.
Mesela benim öyle bir sayfam var. Bana iyi gelen sana da iyi gelsin diye orada paylaşıyorum ama çok genel geçer şeyler onlar yani.
Görüyorum.
Ama bazen mesela bir maske öneriyor sana ama senin cildin kuru, işte damarlar var.
Kesinlikle.
O maskeyi yaptığın zaman ne olur cildin?
Ah, o maskeyi yaptığın zaman neler oluyor? Sonra koşarak bize geliyorlar. Sonra biz bunun mücadelesini veriyoruz. İşte benim zaten gençlere burada tavsiyem şu olacak.
Nedir?
Lütfen her reklamını gördüğünüz şeye inanmayın.
Evet.
Her şeyi alıp kullanmayın. Ben hep şey söylüyorum. Yani her işte evde gördüğünüz, buzdolabında gördüğü her şeyle herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet, çok ekonomik ama sonrasında gerçekten ciddi masraflı bir dönüşüm olabilir.
Doktor doktor dolaşıyoruz sonra.
Evet, kesinlikle doğru.
Benim kızımın da başına geldi yani. Bir yerden bir şey görmüş, almış. Cildinde problem yaşadı mesela. Ah kızım ne yapıyorsun dedim.
Akne.
Ama dedi burada gördüm, şimdi isim vermeyeceğim o kişinin ismini de.
Hı hı.
Bunu da gördüm dedi, o kullanıyormuş, aldım. Ama dedim senin cildin karma, hatta kuruya yakın.
Evet.
Onun cildi yağlı.
Ya maalesef böyle bir problemimiz var aslında.
Peki genel geçer söyleseniz doğru cilt bakımı her cilt için ne yapılması gerekiyor?
Aslında şöyle, en başta temizlik geliyor tabii ki. Doğru bir temizlik geliyor. Doğru bir cilt bakım rutini geliyor. Ben hep şey söylüyorum işte 50 yaşında, 60 yaşında çok iyi gözükmek istiyorsanız eğer bu gençlik dönemlerinde, ergenlik döneminden başlayarak özellikle cildinizi temiz tutmanız gerekiyor. İşte buna neler dahil? Şimdiki gençlerimiz biraz işte böyle ya aman bir şey olmaz ki ve herkes çok çok makyaj yapıyor. Hani halbuki su gibiler, bu kadar işte kapatıcılara, fondötenlere hiç ihtiyaçları yok. Ama işte 17-18 yaşında, ya ben 40 yaşındayım, daha yeni tanışıyorum mesela kapatıcılarla ve Fondötenlerle. Ama 17 yaşındaki bir genç kızımızın zaten o kadar güzel ve berrak bir cildi var ki hani bunlara hiç ihtiyacı yok. Gayet böyle rutin cildini temizleyerek cilt tipine ve yapısına uygun bir temizleyici ürünüyle başlasa çok daha kendisi için iyi olacak halbuki.
Peki bakım çok önemli. Temiz bir cilt olması gerekiyor.
Temiz.
Akabinde cildi nasıl nemlendirmeliyiz? Nasıl beslemeliyiz? Neler yapmalıyız?
Önce cilt tipini tanıyacak. Bunun için mutlaka hani bir güzellik takvimi oluştursun diyorum ben herkes.
Mesela kaç cilt tipi var?
Yağlı cilt tipi var, kuru cilt tipi var, işte karma cilt tipi var. O yüzden hani 3 ana cilt tipi var aslında.
Yağlı nedir? Akneli midir?
Yağlı biraz mesela ben ergenlik dönemini çok akneli ve sivilceli geçirdim. Şu an mesela 40 yaşındayım. Kuruya döndü artık cildim. Yani cilt de her ay değişkenlik gösterebilir. Kullandığınız bir ürünle bile cilt tipinizi değiştirebiliyorsunuz. İşte biz ne yapıyoruz? Mesela çok karma ve yağlı bir ciltse daha su bazlı hyaluronik asit serumlar öneriyoruz. Ama işte çok daha neme ihtiyacı varsa cildin bir tık daha yağ bazlı hyaluronik asit serumlar içeriyoruz. Aslında her şeyin başı güzel nemlendirme. Önce temizleme, sonra nemlendirme, sonra koruma diyoruz.
Bütün bunları yaptıktan sonra gerçekten bakımlı ve güzel bir cilde sahip olabilir miyiz? Hani filtresiz.
Kesinlikle. <laughs> Evet, filtresiz cilt.
Hepimizin çok istediği.
Ya şimdi ben hep şey söylüyorum. Mesela görüyorum bir sürü programda filtreler satın alınıyor, bir şeyler bir şeyler. Bazen ben de yapıyorum tabii ki bunu. Çünkü hepimiz çok güzel gözükmek istiyoruz. Bütün kadınlar çok güzel gözükmek istiyor. Kusursuz olmak istiyoruz. Aslında filtrelere verdiğimiz parayı gerçekten cildimize yatırsak gerçekten filtresiz bir cilde sahip olabiliriz. Yani bu imkansız değil ama biz kolayı seçiyoruz. İşte kolayı seçmediğimiz zaman gerçekten işte doğru bir cilt bakım rutiniyle, doğru ev devam ürünleriyle birlikte çok da güzel filtresiz bir cildimiz olabilir tabii ki.
Evde önereceğiniz ne var? Mesela seyircilerimize böyle cildini parlatacak böyle bir maske tarifiniz falan var mı? Bak şunu şunu yaparsanız çok güzel olur diyeceğiniz.
Aslında var ama şimdi demin söylediğimize geliyor. Ben şimdi genel geçer bir şey söylesem de bir bakıyorsunuz mesela o dönemde işte akut dönemi yaşayan bir danışan olabiliyor ve o bu maske tarifini yaptığı zaman bu sefer işte sivilcelerinde patlama olabiliyor ya da işte egzaması tetiklenebiliyor.
Temizlik için söyleyelim mesela. Hani bir temiz, güzel görünen bir cildin en temel şeyi temiz olması ya.
Hı hı.
Mesela her cilt için bir şey önermeniz mümkün olabilir mi? Şununla temizleyeceğiniz diyeceğiniz ne var? Temizleyin diyeceğiniz ne var?
Valla ben evde kendim yani hani öyle kişisel bir şey yapmıyorum ama minik minik işte böyle ufak peelinglerim var. Mesela işte Kahve ama çok böyle çizmeden cildi. Çünkü bu sefer de ince kırışıklıklara neden olabilirsiniz. İşte peeling yapabilirler ufak ufak. Yani hani ben genelde
Ama peelingi de herhalde belirli bölgelere yaptığımız zaman yani
göz çevresinden uzak duruyoruz. Aslında her şeyde göz çevresinden uzak durmak gerekiyor.
onu söyleyelim de şimdi peeling yaparsınız bir şey olur sonra kulaklarımı çınlatırsınız. Bu bölge yok.
Evet, göz çevresi cildin en hassas, en ince derisine sahip olduğu ve bölgesi olduğu için mutlaka göz çevresinden.
Şöyle bölgesi.
Ben her zaman söylüyorum, hani yeni aldığınız bir ürünü bile göz çevresinden uzak tutarak. Çünkü hani biraz ekonomiye kaçıyoruz. İşte göz çevresi için de biz aslında ayrı bir ev devam ürünü kullanmasını istiyoruz danışanlarımızdan. Ama işte aldığı genel serumu ya da genel bir cilt nemlendiricisi kremini ben göz çevreme de sürerim. Hani diyor ama olmuyor.
Mesela kahve içtim, kahve içtim. Kahvenin telvesini şuralarıma sürebilir miyim?
Evet, telvesiyle yapabilirsiniz.
Böyle siyah noktalarımız varsa.
Tabii akneniz yoksa, işte evet lütfen altta işte böyle kapalı komedonlarınız yoksa bunları yapabilirsiniz.
Tabii akne yoksa.
Çünkü önce gerçekten bir merkezde komedon kapalı, hani bu böyle yağ butoncukları diyorsunuz işte, hani böyle biraz daha herkesin ucu yok, kapalı, evet içeride.
Komedon sivilce mi? Ucu yok. Ucu yok ama sivilce. Onları nasıl sıkacağız? Benim şurada bir sivilcem var. Şu anda siz görmüyorsunuz.
İşte onların bize geleceksiniz.
<laughs> Şimdi şurada bir sivilcem var.
<laughs>
Valla ben bir tane sivilce için bile bana diyorlar ki cildin nasıl bu kadar güzel?
Gerçekten de bu arada sözünüzü kesiyorum ama gerçekten çok aydınlık, berrak ve pürüzsüz gözüküyor.
Teşekkür ederim. Ama hiç şu sivilceye bile dokunmam biliyor musunuz? Hani böyle aynayı karşısına alır böyle sıkarsınız şey yaparsınız ya.
Zaten dokunmamak lazım.
Bak burada sivilcem benimle birlikte yaşıyor.
Asla.
Her sabah günaydın diyorum ona. <laughs> Her gece yatarken iyi geceler. Çünkü dokunmadığın zaman leke de yapmıyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü evde ayna karşısında kendi kendilerine sıkmaya çalışıyorlar. Bu sefer gerçekten doğru temizleyemedikleri ve steril bir ortam yaratamadıkları için bir merkez gibi bu sefer gerçekten leke oluyor. Bu sefer akne lekeleriyle uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Evet, o da çok önemli.
Zaten leke çok zor. Çok mücadele isteyen bir şey.
Doğru.
Bu sefer daha çok uğraşmak zorunda kalıyoruz. Hiç ellemeseler cilt tiplerine uygun. İşte eğer karmaysa biraz daha böyle jel kıvamında bir temizleyici. Eğer kuru ve hassas bir ciltse bir tık daha işte temizleme sütleri olabilir, köpük olabilir. Bunun gibi temizleyiciler kullanırlarsa çok daha iyi olur.
Peki sizin yaptığınız mesela iğne, ağrı, acısız olmadan bir mezoterapi, bir şey, bir farklı bir yöntem var mı?
Tabii ki var, olmaz olur mu?
Ne yapıyorsunuz?
Şu anda trend zaten bu. Atıyorum işte herkes ağrısız, acısız bir güzellik istiyor. Biz de bu yüzden artık iğnesiz cilt canlandırma sistemlerine yöneliyoruz. İğnesiz mezoterapi yapıyoruz. Mezoterapi nasıl iğnesiz olur diyenler var.
Evet, nasıl oluyor?
Evet, mezoterapinin içerisinde bulunan formülasyonlar peeling haline getirilmiş ve ciltte açılan mikrokanallar sayesinde deri altına özel bir masaj tekniğiyle penetre edilmiş oluyor ve gerçekten ilk yaptığınız andan itibaren cildinizde bir kere gözeneklerde çok ciddi anlamda daralma oluyor.
Aynı zamanda cilt sıkılaşıyor. Tek ton, o herkesin istediği o filtresiz gibi görüntü. Aynı zamanda hani böyle at kuyruğu yaparsınız da saçınızı şöyle balerin topuzları yapıp sıkı sıkı toplarsınız ve şuradan cilt yukarıya kalkar ve herkes onu ister ya, hani işte yaş alırken cildimin şura, evet işte şu kısmı çok güzel toparlıyoruz ve yüzün o hattını çıkartıyoruz ortaya.
En sevdiğimdir. Şöyle. Süper.
Bu sefer çok ciddi anlamda ağrı duymadan, acı duymadan, iğne girişi olmadan çok güzel bir hem yüz hattı ortaya çıkıyor hem sıkı ve diri berrak bir cilt ortaya çıkıyor.
Peki ne kadar sürede bir yapılması gerekiyor bunun?
Şöyle 10 günde bir öneriyoruz aslında. Yani yılda 2 kez kür olarak tavsiye ediyoruz. Yani 6 ayda bir yaparsan, çünkü böyle şeylerin sürekliliği de çok önemli. Cilde biraz yatırım yapmak gerekiyor. Yani ilerleyen yaşlarda iyi gözükmek istiyorsanız eğer, iyi yaş, tabii ki genç yaşlarda ne kadar erken o kadar iyi.
Genç yaşlarda başlayacaksın. Aslında galiba cildi giysi gibi düşünmek gerekir, değil mi? Yani cildimiz en değerli giysimiz.
Kesinlikle bu bir slogandı.
Evet, yani tabii ki herkesin bildiği bir şey ama cildin en değerli giysisi. Sen hatur hutur kaşıyorsun.
Evet.
Patır kütür sivilcelerini sıkıyorsun. Haşır huşur yüzünü yıkıyorsun. Mesela bunun bile bir yöntemi var, değil mi? Bir elbiseyi bile çamaşır makinesine attığında bir dereceye bakıyorsun.
Kesinlikle.
Ne kadar sıkmalıyım, ona nasıl zarar vermem diye. Hangimiz cildimize bu kadar özen gösteriyoruz? Sonra da diyoruz ki iyi bir cilt bakımı yapalım.
Yani
Cildimiz güzel gözüksün.
yeni nesil bir tık daha böyle hani özen gösteriyor. Çok görüyorum böyle.
Biz yaş grubumuz için konuşuyoruz.
Evet.
Şimdiki gençler çok akıllı.
Çok akıllılar gerçekten.
Çok da başarılılar.
Bakıyorum. Sadece tek sorun şu: ne olur bunu yapmayın. Çok aşırı makyaj yapıyorlar. Yani hep görüyorum sosyal medyada. Çünkü herkes bir makyaj videoları çekiyor. <laughs> Bu bir popülarite. Evet tamam, çok güzel. Herkes tabii ki yapsın. Ama bir de bunu yıkamadan yatarak uyuyanlar var. Çok üzücü bir şey. Yani ben hep şey diyorum. Yastık kılıflarınızı bile haftada 2 değiştirin. Sık sık değiştirin. Hani şey diyorlar mesela, neden bu kadar aknem var? Yani gerçekten en temel nedeni temizlik. Olmazsa olmazımız.
Evet, yani ilk önce temiz bir cilde sahip olman gerekiyor ki üzerine yapacağım bakımlarda etki yapsın.
Kesinlikle öyle.
Valla toprağın adasa bırakmak gibi bir şey yani. Biraz cildin havalanacak, değil mi?
Aslında çok basit işte, yani çok basit rutinler, günlük rutinleriniz. Yani bugün yaptığınız her şey sizin 10 yıl sonra nasıl görüneceğinizin göstergesi aslında. Eğer bugün kendinize iyi bakarsanız, işte iyi beslenirseniz, iyi yaşarsanız, işte biraz hayatınıza hareketi sokarsanız, Ki hani bunları ben de söylüyorum ama şimdi tabii ki ben de mesela evet doğuluyuz, işte yöresel yemekleri çok seviyoruz. İşte bizde her şey böyle salçalı, etli yemekler hep yağlı yapılıyor ama hani onu yerken evet yanında biraz sebzeye de yeşile ağırlık vermek gerekiyor. İşte hayatımızın ortasına suyu koymak gerekiyor. Hani biraz bu paketlenmiş gıdalardan, çünkü hepsinin ciltle de çok alakası var.
Çünkü cilt içeriden besleniyor, dışarıdan destekleniyor.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Sen ne kadar doğru beslenmediğin sürece cildinde bir parlak yani.
Ayna.
Evet.
Yani yediğiniz her şey, yani ne yerseniz osunuz aslında. O yüzden her şeyi cildinizden, yani mesela ben geçen hafta işte bu yılbaşı falan derken biraz tabii kaçırdım. Hemen mesela bir iki aknem çıkmaya başlıyor. Ne oluyor? Şeker tüketimiyle birlikte akne artışı başlıyor aslında. O yüzden biraz böyle o gıdalardan uzak durmak lazım. Ben de hani işte terzi kendi söküğünü dikemezmiş diyorlar. Ben de hani söylüyorum bunu ama tabii ki ben de mükemmel yaşamıyorum. Yaşamaya çalışıyorum.
Siz nerelisiniz?
Malatya.
Malatya. Oo, bir şey söyleyeceğim. Hani doğuluyuz deyince şöyle, doğunun o kadar güzel tencere yemekleri var ki o güzel tencere yemeklerini yediğin zaman bir şey olmuyor.
Çok fena. <laughs>
Paketli gıda yediğin zaman cilde yansıması çok kötü oluyor bence.
Evet.
Bu arada da Malatya'ya da sevgilerimizi gönderelim.
Selam olsun.
Bir bulgurla 33 çeşit köfte yapan
<laughs> Tek memleket.
<laughs> tek memleket Malatya'ya selam olsun yani.
Evet. Ya bu arada eskilerin gerçekten mesela benim anneannemin cildi pırıl pırıldı.
Kayısı ne kadar önemlidir ciltte, değil mi?
Ya
Mesela var mıdır öyle bir kayısı türünüz, ya daha doğrusu kayısı formülünüz?
hiç yok aslında.
Kayısı yok mu?
Bu arada ben evet.
Bir Malatyalı olarak bence bunu geliştirmeliydiniz.
Ya bu arada bağırsak sistemine çok iyi geliyor kayısı ve gerçekten o şeker isteğine gerçekten mi?
Ben çok kullanırım mesela. Aa, size <laughs> Hayır, tavsiye ederim, gerçek bir kayısı yağı.
Söyleyelim size, getirtirelim.
Mesela ben haftada 2 defa yüzüme, tertemiz cildime gece yatmadan önce sürer, öyle yatarım.
Harika.
Kayısı yağı muhteşem geliyor bir Malatya olarak.
Ben de deneyeyim o zaman bunu.
Bu işe lütfen deneyin, hatta söyleyin. Peki sizin yani size başvuranlar arasında özellikle 40 yaş üstü kadınlarda en çok gördüğünüz problem ne?
Göz çevresi ve dekolte. Çünkü en unutulan kısım bu. İşte hep kremleri şuradan itibaren sürmeye başlıyoruz ve şurası, buranın günahı ne diyorum ben. Hep bir boyun, dekolte karışıklıkları.
Var mı boyun için bir öneriniz peki?
Aslında biz bu iğnesiz mezoterapiyi dekolteden başlayarak yapıyoruz. Çünkü bizim için şu kısım bir bütün.
Hı hı.
Yani şuradan başlayarak yukarıya doğru yapıyoruz. Tabii farklı uyguladığımız teknikler de var. Bunları da katıyoruz. Şu an isim veremediğim için artık bunları daha detaylı anlatacağız sonrasında.
Hı hı.
Yöntemin mi ismini söyleyemiyorsunuz?
Evet. Markaya giriyor ya.
Peki tamam ama bu boyundaki sarkmaları giderecek yöntemleriniz var.
<laughs> Reklam.
Eller için var mı?
Evet.
El üstleri için?
Aynı sistemi el üstünde, hatta sırtta uygulayabiliyorum.
Oo, süper.
Bacak, diz üstündeki o yaşla itibaren sarkıyor ya her yerimiz. Kolda, iç kollarda uygulayabiliyoruz. Her yerde uygulayabiliyoruz aslında. Multifonksiyonel bir işlem olarak düşünebilirsiniz bunu.
Gülhan Hanım, ayaklarınıza sağlık. Gülhan Güleryüz, güzellik uzmanı bizlerle birlikteydi.